Sizlerle birlikte video çekiyorum. Demiştim biraz sonra kendimi göstereceğim demiştim. Tabii ki de gösterdim, sizi kırmadım. Bir vallahi beğeninizi alırım. Evet, hiç video çekmiyordum. Çektim artık. Daha da video çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani sizden bir ricam like atmanız. Ne olur atın ya. Ya bir 1000 aboneye ulaşalım ya. Yanımda da arkadaşım var. Hanzade ismi. Hanzade, tanışmak istiyor musun? Hanzade.
Merhaba.
Hatırlarsanız Esat abimle demiştik ki Hanzade kışkırtma geliyor. Affedersiniz ama onu yapamayız. O çok eskidendi. Çok özür dilerim, yapamayız onu. Ama belki Esat abime yapabiliriz. Hatta Enes Arda Çatal kanalında Esat abime kışkırtmalarım var. Esat abimden Brawl Stars şarkımız var. Öyle işte. Esat abimden 2 video, 3 video falan filan var. Zaten bana Doğukan açtı. Doğukan'la hiç video çekmiyoruz. Doğukan bozdum ben. Yazık, kanalı kapanmış onda. Gittim baktım. Dedim ki aga bir tane videosu kalmış. Sadece bir tane. Ona da o bir tane videoya da ne olur abone olun ya. Hatta buradan çıkınca Doğukan Bozduman kanalına gireceğim. İşte arkadaşlar bir like alayım. Çok fazla söyledim ama like'ınızı almak istiyorum. Ne olur. Ya şu 1000 aboneye ulaşalım ya. Buradan da bize laflar sayan Azade. İşte öyle. Arkadaşlar size birazcık odamı tanıtacağım. Ay tanıtamam. Hatta bir keresinde bir like gelirse hatta 2 gün diğer hafta inşallah oyuncak videosu yapacağım. Oyuncaklarımı göstereceğim hepsini.
Arkadaşlar okul diye bir şey var bir de. O yüzden ben şey çekemiyorum. Okul arkadaşlarıma da buradan selamlar dilerim. Onlar da bana sağ olsun abone oluyorlar. Çok teşekkür ederim onlara da. Onlar sağ olsun çok çok abonem de olmasa birazcık da abonem oluyor. Herkese tanıtıyorlar. İşte öyle. Arkadaşlar şu anda biz yataktayız da çok fazla gözükemiyoruz. Şöyle aslında yataktayız biz. Şöyle. Odamdayız sadece. Biz ikimiz. Ondan sonra böyle çanta var burada bir tane. Arkadaşlar bir de daha okumaya birinci sınıfa gitmek isteyenler varsa birinci sınıfa gitmek isteyenler varsa Bostanbaşı İlkokulu'na gidebilir. Şehristan Mahallesi'ne çok yakın. Yani orada ben okudum iki sene. Vallahi çok iyi. Kur'an kursu hocam da çok iyiydi. Bu öğretmenim de çok iyi. Hala iyi olması da devam ediyor. Bize öğretmenliği çok iyi. Yani işte öyle. Arkadaşlar bir de size balık videosu atacağım. Balık videosunu istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Balık videosunu istiyorsanız. Yani balıkları göstereceğim. Bir de bir tane o videoyla şeyi karşılaştırmaya çalışacağım. Büyük halini. O büyük halini çekebilirsem. Balıklarla birlikte YouTube atacağım. Siz de bakarsınız. Yani çok iyi olacak. Siz de istiyorsanız yaparız. Challenge da yaparız. Kur'an çekme challenge. Hanzade ile birlikte. İşte öyle. Hanzade de şu anda çekiyor. Benim ellerim boş. Dedi ki ben çekeceğim. O da çeksin. Gel odamızı tanıtalım Hanzadeciğim. Bak burada dolaplarım var. Çekmeceler falan filan. Burada yatağım var. Az önce göstermiştim.
Burada oyuncaklarım var işte. Oyuncak tanıtımında görürsünüz hepsini. Şurayı gösterme, buraya bularız. Geç o tarafa. Burada da işte masalarım falan filan var. Kitaplarım. Arkadaşlar bir de şunun reklamını yapıyorum. Bu kartlardan almak isteyenler alsınlar, böyle çok iyi oyun. Böyle oynayabilirsiniz hepiniz şöyle. Bir tane daha var. Arkadaşlar siz de isim takabilirsiniz. Ben isim taktım buna. Mesela İbibik. Komik <laughs> İbibik. İbibik ismi var. Ondan sonra odam böyle işte. Burada dolaplarda oyuncaklarım var. Gitarım var. Şöyle.
Arda Bey bir çalsanıza bize.
Çalalım. Onda başka bir video. Onu da arkadaşlar başka bir videoda yapacağım. Ona da bir like atarsınız. İşte böyle oldu.
Arda Bey herhalde like'ınızı almayı çok istiyor.
Böyle burada da avizeler var.